Dostlar beni hatırlasın. Ben giderim, adım kalır. Dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir. Dostlar beni hatırlasın. Can kafeste durmaz uçar, dünya bir han konan göçer. Ay dolanır, yıllar geçer, dostlar beni hatırlasın. Can ayrılacak, tütmez baca yanmaz ocak. Selam olsun, kucak kucak dostlar beni hatırlasın. Ne gelsemdi, ne giderdim, günden güne arttı derdim. Garip kalır yerim yurdum, dostlar beni hatırlasın. Açar solar türlü çiçek, kimler gülmüş kim gülecek Murat yalan ölüm gerçek dostlar beni hatırlasın Gün ilkindi akşam olur gör ki başa neler gelir Veysel gider adı kalır dostlar beni hatırlasın